Galatasaray'ın ya ücretini indir ya da teklifleri değerlendir dediği Belhanda'nın olumsuz Belhanda'dan olumsuz yanıt geldi. Faslı on numara İstanbul'da mutlu olduğunu ve ancak kontratı uzatılırsa maaşında indirime gidebileceğini söyledi. O yöntem, yapılandırma yöntemi Cem abi.
Yapılandırma işte. Ya bir yerde oynayamam ben artık. Bu parayı da böyle alırım ya da Linnes'te yaptığınız gibi uzatın, biraz indirime gideyim, o parayı yıllara yayayım diyor.
üç üç yüzden ikiye insin, işte dört yıl olsun.
İki buçuk yapayım, iki yedi yüz yapayım diyor.
Hı hı.
Sonra da iki yıl, bir yıl, iki yıl kontrat alayım diyor. Gayet onun açısından mantıklı. Yani paran varsa tut bence Belhanda'yı elinde. O çünkü sana nereden baksan on maçlık bir katkı verir oyuncu lig boyunca sana.
Ki en beğenilmeyen oyuncudur biliyorsun Belhanda.
Ama ama işte sen kırkta kırk istiyorsun. O işte yani öyle istiyorsun, sen istiyorsun.
kırkta kırk olmaz ya. Bu yani otuz gün keyifli gezmek gibi bir şey.
Sen hep Cristiano Ronaldo Messi performansı istiyorsun. Yani öyle istediğin için.
Cem abi Belhanda'dan da beklemiyorsundur herhalde onu. Bekliyorsan zaten.
Ben beklemiyorum. Ben futbola öyle de bakmıyorum zaten.
Yok yok seni söylemiyorum. Bak bakan için söylüyorum canım.
Ben öyle de bakmıyorum futbola.
Biliyorum diyorum.
Öyle bir taraftar da değilim ben. Yani bir, bir takımın taraftarıyım, Beşiktaş'ın taraftarıyım. Öyle birisi de değilim ben.
Hmm.
Yani ben takımdan memnunum. Oynadı, oynamadı. Yenildiğinde üzüleceğim tabii ki. Beşiktaş yenilir de insan sevinir mi? Üzüleceksin. Haklı çıkmanın üzünt, hüznünü yaşadığım çok şey oldu. Bunun böyle yaparsan sonucunu, sonucunun bu olacağını sana şimdiden söyleyeyim dediğim birçok şey gerçekleşti. Hı hı. Hepsi değilse de birçok şey, yani önemli bölümü gerçekleşti. Bu hüzünlü bir şeydir bir insan için. Görüp değiştirememek, görüp dönüştürememek. Analiz ediyorsun, anlatıyorsun, dönüştüremiyorsun ve bir süre sonra senin hayatın için yıkıcı oluyor. İkili ilişkilerinde de böyle, futbolda da böyle. Görüyorsun, anlatıyorsun, dönüşmüyor. Dönüştüremiyorsun çünkü çaresizsin. Tıkanmış kalmışsın. O sürekli seni dönüştürmeye çalışıyor. Dönüş, sen dönüşmeye başlarsan yıkım çarpan etkisiyle büyüyor.
Büyüyor.
Yani hem kulüp yıkılıyor, hem aile yıkılıyor, hem işte sistem yıkılıyor, hem mahalle yıkılıyor. Her şey neresiysen, ne iş yapıyorsan, hangi yerde böyle bir irade göstermeye çalışıyorsan. Ya çıkıp gidiyorsun, burada gidemiyoruz. Biz zaten bu anlamıyla içinde değiliz. Şimdi ne olmuş? Limiti bu, burada. Limiti nerede? dokuz yüz bilmem ne dedi, değil mi?
yetmiş beş. Hı hı.
<coughs> Belhanda ne demiş?
dokuz yüz yirmi beş bin euro.
Ne, ne demiş Belhanda? Ya uzatın <laughs> ya da gitmiyorum.
Ya da git, gitmiyorum. Reste rest.
<coughs> Bir karar veriyorsun. Bir kararım var.
Tamam.
Bu sene Belhanda'yla Chadli ile Başakşehir'in şampiyon olmaya çalıştığı gibi otuz bir yaşında bir oyuncuyla otuz iki yaşında bir oyuncuyla olmaya çalıştığı gibi biz de bununla şampiyon olmaya çalışacağız. Çünkü bunu gönderirsek yerine bu, bu beceride alacağımız oyuncu büyük ihtimalle bundan biraz daha pahalı olacaktır diyeceksin.
Tamam.
Çünkü senin işleyişin böyle. Şöyle bir şey yok. Ya arkadaşın parasını verelim, anlaşalım, gönderelim. Bunun yerine yirmi dört yaşında Almanya'dan, yirmi dört yaşında Almanya'dan, yirmi üç yaşında Belçika'dan, yirmi beş yaşında Hollanda'dan diye bir şeyin de yok.
Bir şeyin de yok yani. Aldığın herkes, herkesin takip ettiği oyuncular. Çünkü senin piyasan dar bir piyasa.
Bir de Fatih Hoca'nın en fazla, Fatih Terim'in en fazla yani eksikliğini hissettiği oyunculardan biri. Devamlı Belhanda olmadığı zaman Belhanda yoktu. Bir kere Belhanda yok. İşte Belhanda'nın yokluğu denilen bir durum.
Öyle ama yani öyle.
O yüzden ve hala hedef Belhanda.
<coughs> Dön maç başa, Mehmet Demirkol orta saha diye başlıyor.
Hı hı.
Kim Be, Yunus Belhanda? Orta saha oyuncusu işte. Ya orada o işleri onlarla yapacaksın. Yani elinde varsa Sofyan Feghouli, Belhanda gibi oyuncular, o oyuncularla oynanıyor bu zaten.
Ligin ikinci yarısı şampiyonluk dönemleri.
Sen ne yapıp yapıp onu diri tutacaksın. Ona alan açacaksın. Onun her şeyi kendi kendine çözmesini talep etmeyeceksin. Ona çözmek için fırsat tanıyan oyun içi organizasyonlar yapacaksın. Neyse o alan hangi alanı talep ediyorsa onu vereceksin.
Top kaybedince takılıyor genelde hücum hattında.
Ya top kaybetmeyen oyuncu olur mu?
Yok işte kaybetmeyen oyuncu yok. Öyle zaten düşünürse e, izleyiciler
Kaybetmeyen oyuncu olur mu? Toptur bu.
daha rahat olacak.
Topun en büyük özelliğidir. Kaybolur.